Selamünaleyküm kardeşlerim. Yaşanan bu depremden dolayı sizlerle hem acımızı paylaşmak, hem de birbirlerimize teselli etmek, hem de istişare etmek istedim. Tabii ki seslenmek istediğim kardeşlerimiz özellikle metafizik özelliği olan kardeşlerime seslenmek istiyorum. Bunu bir görev olarak düşündüm. Çünkü vicdanen rahatsız oldum. Öyle canlar var ki şu anda, öyle sıkıntılarda ki Rabbim onları muhafaza eylesin. Rabbim cümlesine merhamet eylesin. Şehit olmuş olanları Rabbim en güzel şekilde ağırlasın. Yakınlarına Rabbim öyle teselliler, öyle sabırlar nasip eylesin ki o şehitlerimizin, o rahmetli olan insanların mükafatları bol bol gani gani olsun. Yakınları da onların ferahlığından nasiplensin inşallah. Hasta olan kardeşlerimize de Rabbimden acil şifalar talep ediyoruz. Dualarımız onlarla, her türlü dualarımızla yanlarında olmak istiyoruz. Deprem dolayısıyla kamera karşısına geçtim ama hani böyle zamanda hani bir insana başın sağ olsun bile demek çok ağır gelir ya. Bu o kadar ağır geliyor ki ancak bir türlü rahat edemedim. Konuşmak istediğim kişiler, bu videoyu seyretmesini istediğim kişiler metafizik özelliği olan insanlardır. Söylemek istediğimi kendi metafizik özellikleriyle teyit etmelerini ve bu konularla ilgili bir ortak noktada buluşup hep birlikte mücadele etmemiz gerektiğini anlatmak için çekiyorum. Az çok sayfamızda da insanlar anlamıştır nelerle uğraştığımızı, ne yapmaya çalıştığımızı. Depremle ilgili tabii ki Rabbimin takdiri ve Rabbimin kullarına imtihanı olduğunu biliyoruz. Ancak imtihan olurken bir taraftan da Rabbim kendisine karşı gelen kulları, kendisine inanıyormuş gibi yapıp da inanmayan kulları dahil birçok kullarını hem cezalandırmak, bir taraftan da inandığı halde Rabbimin davası için hizmet etmek istemeyen kullarını şöyle bir uyandırmak, iman etmiş, Müslümanlığını, imanını düzgün yaşamaya çalışan kardeşlerimize de mükafat olarak, şehitlik olarak ödüllendirecektir. Buna kalben inanıyorum.
Ancak bir takım özelliklerimiz, metafizik özelliklerimizden dolayı bu konuyla ilgili istişare yapmak istedik ve istihare yaptım. Tayyi mekan da diyebilirsiniz. Ancak bu özelliği olan tüm kardeşlerime seslenmek istiyorum. İster astral seyahat deyin, ister duru görü deyin, İster havas ilminden bahsedin. Hani böyle özelliğiniz, metafizik özelliğiniz varsa lütfen Allah rızası için söylediklerimi bir dinleyin. Mutlaka biliyorsunuzdur ama biz bizdeki bilgileri paylaşalım. Bunu ortak havuza atın. Diğer bilgilerle de birleştirerek bir de siz tayyi mekan yapın veya istihare yapın. Kalp gözü açık olan kardeşlerime sesleniyorum. Şimdi depremle ilgili tabii ki göz görüyor, bilgilerimiz de var ve anlıyoruz. Rabbimin takdiri olmasa mümkün değil ki böyle bir şey olsun. Ancak Rabbim de kullarına uyarılarda bulunmuştur. Emirleri vardır. Emirlerini kulları dinlerse olaylar ona göre, dinlemezse ki şeytana da mühlet vermiştir. Dinlemezse kulları da şeytan da o mühletinden ve izninden faydalanarak da kendine göre çalışma yapmaktadır. Ancak her şeyi bilen Rabbimdir ve her şeye de yine müsaade eden Rabbimdir. Ancak kullarının özgür iradesine de bıraktığı için, gayretlerine de bıraktığı için imansızlar bile kendi davalarını ilerletmek için çokça çalıştıklarında onların da gayretlerine müsaade eder ve onlar da ellerinden geleni yaparak kendi davalarını ön plana çıkartmak ister. Diğer taraftan da Müslümanlara da, iman etmiş olanlara da dua edin, ibadet edin diye birçok bize bildirilmiş ayetler vardır. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri vardır. Evet, bu deprem gerçekten doğal mı yoksa etkiler var mı diye yaptığımız istişarelerden tayin mekanlarla birlikte bunları size anlatmak istiyorum. Böyle birkaç başlık hazırladım. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Deprem doğal mı dediğimizde doğal bilgisi alabilirsiniz. Çünkü deprem tayin mekan yaptığımızda veyahut da istihare yaptığımızda biriken gazların bir noktaya geldiğini, ki bu teknik açıklamayı hepiniz biliyorsunuz, olduğunu gördük. Ancak bununla ilgili haarp Var mı diye sorduğumuzda, çünkü buraya hazırladım aldığım bilgilerle ilgili başlıklar açtım. Evet, haarpla, haarp silahıyla tetiklemede bulunmuşlar ki bununla ilgili biraz daha detaylı bilgi aldım, bahsedeceğim. Sonra İstanbul depremi ile ilgili istiharelerde bulundum. İstanbul depremi ile ilgili ne zamandır diye de sordum. Manevi yönü nedir diye sordum. Şeytani yönü nedir diye sordum. Erbakan hocamın 18 Ağustos 2021 yılında bizim sayfamızda yayınladığımız zaman daha öncesinden bilgi aldığımız, tabii ki burada istihareyle aldığımız bilgi, çünkü kabrini ziyaret etmiştik ve orada söylemişti. Bunu biz yayınladık. Fakat yayınlayınca pek inanmak istemediler. Çok da problem değil. Gök kubbeden bahsetmişti. Gök kubbe ile ilgili tavsiyelerde bulunmuştu ve buradan bizim istemediğimiz hiçbir şeyin gök kubbeden geçemeyeceğini, böyle bir sisteme sahip olunursa hem savaşların kazanılacağı hem de 2075 yıllarına doğru, yani 2050'lerden sonra ama 2075'lerde daha da fazla lazım olacaktır. Uyduları düşüreceklerini haliyle de gök kubbeyi kapattığımızda ne bir mikrop geçebilir, ne bir sinek geçebilir, ne de herhangi bir zerre geçemez diye bildirmişti. Öncelikle koronavirüste bunu anladık. Sonrasında da bugün haarp sanatıyla ilgili veyahut da silahıyla ilgili konuları istihare yapınca ne denilmek istendiğini ve ne kadar önemli olduğunu da anlamış olduk. Bundan da bahsetmek istiyorum. 8 Kasım 2020 tarihinde manevi bir toplantı olmuştu. Spotify'da bunu bulursunuz o zamanın kaydıyla. Fatih Sultan Mehmet Han'ın kabrinde manevi toplantı vardı ve orada o anda yağmurlar yağmıyordu ve Yunanistan'da ciddi bir problem vardı. Oradaki manevi toplantı sonucu en az 2 yıl ötelendi. Yunan Savaşı, yağmurlar yağacak, kuraklık 2 yıl geriye alındı denilmişti ve o zaman depremlerle de alakalı söylemişti. En az 2 yıl ve ilerisi denmişti ki İstanbul depremini kastederek de söylemişti. Ondan da bahsetmek istiyorum. Geçen günlerde ayın 28'inde, 1. ayın 28'inde Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret etmiştik. Orada da manevi bir toplantı vardı. Burada da bahsedilen bilgiler olmuştu.
Ve diğer taraftan ülkemizde deprem tatbikatı yapıldı. Bununla da ilgili girdiğimizde aslında birçok bilgilerin alındığını ama karşı koyacak sistemi, imkanı oturtmaya çalıştığımızı bilsek bile ekonomik durumlardan, saldırılardan, iç kargaşa ve kaos yapmak istedikleri için yeterli imkanımızın olmadığını anlattık. Diğer taraftan da yapılan istiharelerle diyeyim, dünyanın içinde bir takım boşlukların olduğu, burada yaşayan canlıların olduğu ve bunların sürekli bazı çatlaklar diyelim, oralardan gazları yukarı doğru göndermeye çalıştıklarını algıladık ki onların aynı zamanda her nasıl oluyorsa incelemedik daha henüz ama buradakilerle, toprağın üstündekilerle kendi cinsleri olmasa bile kendi soydaşları mı diyelim ya da mavi kan mı diyelim veyahut da paganlar mı diyelim veyahut da ne diyorsanız yani şeytangillerin uşakları mı diyelim, bunlarla bağlantıda olduklarını anladık. Diğer taraftan çözümünü sorduğumuzda dualar denildi. Yeteri kadar dua etmiyorsunuz, yeteri kadar gayret göstermiyorsunuz. Göstermediğiniz bu gayretler neticesinde, yapmadığınız ibadetler neticesinde, yapmadığınız hayri hasenatlar neticesinde birbirlerinize iyi davranmadığınız sürece, iyilerden olmadığınız sürece diğer tarafın frekansını kesemeyeceksiniz. Ve onlar sizin iyi olmanızı istemiyorlar, imanlı olmanızı istemiyorlar. Onlar kendi silahlarını ve güçlerini çalıştırmak için sizin isyan eden, birbirine merhamet göstermeyen, her türlü zulmü yapabilen insanlar olacaksınız ki onların silahı çalışsın denildi. Ki harp silahları da onların en baştaki silahlarından. Bununla birlikte diğer taraftan onların elindeki makine, alet, silah, uçak vesaire olanların da onlarınla aynı seviye ya da daha üstlerini yaptığımızı, ancak bir tek bu sistemi henüz daha çözemediğimizi, bunun üzerine ayrı bir çalışmaları olduğunu öğrendik. Ama onların bu sistemini de rahmetli Erbakan hocamızın bize önerdiği zamanındaki Gökkubbe sistemiyle manyetik kubbe de diyebilirsiniz. Manevi zırh da diyebilirsiniz. Farklı farklı isimler de olsa aynı şeyi anlatacak. Bunların hepsi aynı şey.
Ve derin savaşlardan bahsedildi. Derin savaşlar denildiğinde tabii ki Mehdi Aleyhisselam, Mesih Aleyhisselam, Deccaliyet sistemi gibi konular geldi ki bundan 15-20 yıl öncesinden beri hep anlatmaya çalışıyordum. 2026-27'ler, 2031, 30, 32 yılları, 2045 yılları gibi hani birçok savaşların olacağı ve bunları tabii ki mesafe uzaktan olunca ana konularla gidiyorsunuz ama mesafe yaklaşınca bireyler de ortaya çıkınca bu sefer daha nokta atışı da bilgiler açılabiliyor. Ve burada anlamak istediğimizi şöyle anlatayım. Haarp sistemiyle kıtalara değil de istedikleri ülkelere müdahale ederek bunları büyük yıkımlara sürükleyerek ülkede ayaklanmalara yol açarak, ülkeleri fakirleştirerek, köleleştirerek, hani bir atom bombası atmadılar bize ama atom bombasını atmış oldular. Hani bir Japonya'ya yapılanı biliyorsunuzdur. İşte aynısını bize yaptılar. Ancak bu bizim ikilik olduğumuzdan, bu bizim bir arada olmadığımızdan, birbirimize kusur bulduğumuzdan, ufak kusurları bile büyüterek kendi benliğimizi ön plana çıkardığımızdan ve burada Müslümanım diyen herkes Müslümandır. Aranızdaki farklılıklara bakmayın ve birleşin denildi. Ve Hazreti Kur'an'da iyiler, hani iyi, merhametli olan Hristiyandır, Yahudidir ve Müslümanlar yani müminlerin hepsinin, evet diğer Hristiyan ve Yahudiler iman etmiş olmayacak ama iyi olmaları, iyilerin bir araya gelmesiyle birlikte artık bu sürecin başladığını ve bu sürecin inanılmaz şekilde çok hızlı gittiğini, fakat bizler bunu algılamıyoruz ve bize öyle bir frekanslar göndererek beyinlerimizi uyuşturarak, işte bunun altyapısı da bizleri kredi kartlarına, faizlere, lüks tüketime, kendi kurdukları yiyecek içecek satan yerlere bağımlılıkla birlikte böyle şeyleri öyle bağımlı hale getirdiler ki bunları engelleyen ailelerdi. Özellikle bir ailede bir büyüğün olması çocuklarına veya torunlarına yön vereceği için aile birliğini de dağıtmak üzere ciddi şekilde gayret ediyorlar. Ancak bizlerin duaları azaldıkça azaldığı oranda da onlar güçleniyor. Kardeşlerimden talebim, Özellikle metafizik gözüyle bunları inceleyin. Yer altında nasıl oyuklar olduğunu, oradan nasıl gazları yukarıya doğru verecek şekilde makinalarının, sistemlerin olduğunu, aynı zamanda onlarla bağlantıya geçmiş insanların işte gemilerle nasıl dolaşıp da tespitler yaptığını, onların birbirine ana bir merkezden bağlı olduğunu göreceksiniz. Diğer taraftan bir yere kadar geliyorlar alttan, fakat bir zaman sonra geri gidildiğini, diğer taraftan nasıl merkezi bir yerden gökyüzüne, çünkü gökyüzünden aşağıya iniyor. Bunları hep görürsünüz. Örneğin İstanbul'la ilgili de İstanbul'un alt zeminine bakmak istediğimizde bir tabaka böyle sarı olarak görürsünüz. Gazları görürsünüz. Alta doğru da kademe kademe beyazladığını da görürsünüz. Ancak diğer taraftan manevi komutanların himmetleri ve dualarıyla birlikte İstanbul'da iki tane ufak çaplı deprem olacak. Evet, biraz canımızı yakacak gibi ama böyle ağır yıkıcı anlamında olmayacak. Bunun da süresi olarak 2007'ye kadar engellendiğini bugün için söylüyorum. Söylediler ama iki ufak depremin olacağı ama bunu çok, yani evet birkaç bina çökebilir ama böyle ağır bir vaka olmayacağını anlattılar. Diğer taraftan da özellikle boğazları daha da açarak özellikle Sinop ve o bölgeden yapmak istedikleri, eğer manevi gözle baktığınızda haritayı isteyin, görmek isteyin, nasıl körfezleri birleştirmek istediklerini, aynı zamanda nasıl ki denizin içinde, suyun içinde her ne hikmetse daha hızlı müdahale ediyorlar ama denizin üstünden gemilerden verdikleri alttan var olan sistemi tespit ediyorlar. Çok ufak gönderebiliyorlar. Çok güçlü değil. Yani gemiden olanla bir şey olmuyor. Ama yer tespiti yapıyor. Sanki oraya bir konum bırakıyor. Yukarıdan ama çok dik gelmiyor. Yatık geliyor her ne hikmetse. Yatık gelerek nokta atışı yapıyor. Nokta atışı yaptığı yerin alt tarafında doğal olarak birikmiş olan gazlar da var. Ama o gazlara da altta farklı tipli insanımsı varlıklar da aynı noktayı alttan yukarı itekliyorlar. Bunları görmenizi istiyorum Allah izin verirse. Bunların üzerine lütfen çalışın. Anlamaya çalışın. Yapmak istedikleri şu.
Kendilerine göre seçim yatırımı da yapıyorlar. Çünkü ülkeyi kaosa sürüklemek istediler. Rabbim muhafaza eyledi. Darbe yapmak istediler. Rabbim muhafaza eyledi. İçeride kendilerine göre bir sistemler geliştirmek istediler. Olmadı. Kaybettiklerini anladıkları için, çünkü kaybetmemeleri gerekiyor. Çünkü kaybederlerse Rusya alıp başını gidecek, diğer ülkeler alıp gidecek. Avrupa Birliği dahil çok ciddi çatırdamalar olacak ve güçlerini kaybedecekler. Nasıl ki bir istiharemizde yakın bir zamanda Çanakkale'nin intikamını almaya geliyorlar denilmişti. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin sohbetinde. O da 28.01.2023'tü. Spotify'da vardır muhtemelen. İşte bunlar komple bütün yaptığı sistemler çöktü, çökecek. Ancak diğer taraftan önce uç birlikleri, içimizdekileri yönlendiriyorlardı. İçimizdekiler de sonucun nereye varacağını bilmedikleri için, küçük düşündükleri için yaptıkları da ufak ufak hareketler olunca ama arkaya ufaklar birikince dağ olduğunu fark edemediler. Sonra sonra da işin içine girenler bir daha da çıkamadı. Ama her ne olduysa bizlere oldu. Her ne olduysa halka oldu. Ümmete oldu. Müslüman olmasa bile sonuçta bizim halkımızdır. Bir aradayız. Yani bizlere oldu olan. Ancak arkada çok derin hesaplar dönüyor. Lütfen Allah rızası için metafizik özelliği olanlar bunları incelesinler. Bunlar çok önemli. Aldığım bilgileri size üstü kapalı biraz da açık olarak anlattım. Ama herkes bu konunun içine girerse eğer, söylediğim maddeleri incelerse, özellikle Erbakan hocamın söylediği Gökkubbe olayını manevi olarak incelediğinizde o faaliyete geçmiş olduğu zaman kesinlikle ve kesinlikle haarp silahının karşılığı olduğunu anlayacaksınız. Bunlar yıllar önce gelmişti. Sosyal medyayı açınca yayınladık bir süre sonra. Velhasıl alın bunları bir inceleyin. Ancak şu var, İstanbul depremi ile ilgili manevi destek, maneviyatın duaları neticesinde iki tane küçük deprem olacağı ama bunların öyle büyük deprem olmayacağı, normali hakikatinde olacağı ama himmetler ve dualar neticesinde bunun kaldırıldığından bahsedildi. Ancak bu bilginin süresini sorduğumda da, çünkü tecrübelerden dolayı 2027'ye kadar da bu böyledir dendi. Allah razı olsun. Bunların üzerine bir çalışın, bir gayret edin.
Bir şekilde videonun altına yazın. Saçmalık olarak düşünen kardeşlerimiz olacaktır. Bunlara takılmayın. Hep birlikte yapacağımız bir çalışma, çok ciddi bir metafizik birliği kurmak mecburiyetindeyiz. Bu metafizikle birlikte tüm boyutlardaki bizlere hazırlanmış tuzakları görebiliriz. Bunlarla ilgili çözümler öğrenebiliriz ve hep birlikte hareket ederek tıpkı şeytanın hepsinin birlikte hareket ettiği gibi özellikle yerin altındaki, hani bunu da düşündüğümde Zülkarneyn Aleyhisselam'ı bir incelerseniz birleştireceksiniz konunun ne olduğunu. Deccal sistemini düşündüğünüzde, araştırdığınızda bunu bulacaksınız. Bir araştırın. Bu bilgileri ben size iletmek istedim. Burada soracağınız ya da bizim bilgilerimizin üzerine ilave edeceğiniz bilgilerle inşallah bu konu başlıklarını, bunları daha derli, toplu toparlayarak farklı bilgi alan kardeşlerimizle birleştirerek, çünkü alınan bir bilgileri siz de paylaştığınızda bize müsaade ederseniz biz de oralara gidebiliriz ve bunlar üzerine konuşabiliriz. Yani deprem doğal mı diyorsanız doğal ama değil. Kesinlikle ve kesinlikle haarp silahıyla ama havadan gelen silahla var olan, doğal olarak birikmiş ancak örneğin deprem olmasına uzun bir süre olan yeri, yarayı kaşıyarak o anlık aktifleştiriyorlar. Bunu da cihazlarla veya uydudan takip ediyorlar. Emin olamadıkları ya da ihtiyaç olduğunda gemileri göndererek veyahut da karada olursa eğer kendi adamlarına bunları tespit ettirerek mutlaka ki orayı işaretliyorlar ve haarp silahıyla bunu yönlendiriyorlar. Ama ve lakin hiçbir gazın olmadığı veya böyle bir şeyin olmadığı, fay hattının olmadığı yerde bir şey yapamıyorlar. Yaptıkları zaten birikmiş olan bir şeyi, yarayı diyelim, kaşıyarak kendilerine göre çıkar sağlamak. Bir diğeri de yine bilgileri aldıkları için doğal olarak olacak depremlerin olduğu yere giderek biz biliyorduk deyip üstünlük sağlamak ya da orada olabilecek tahmini bir depremin şiddetine göre o bölge halkına yaptırım uygulamak ya da onların orada düşeceği sıkıntıyı önceden hazırlık yaparak onlara yardım eder gibi durup oraları hüküm altına almak. Özellikle Bu depremle ilgili ne çıkarları var diye sorduğumda terör konularından ve diğer konulardan o kadar çok artık yenilgiye uğradılar ve mağlup oldular ki bir şekilde kendi teröristlerini veyahut da kendi adamlarını ülke içine bir şekilde sokabilmek için, açık kapı olması için de her türlü teknolojiyi kullanıyorlar, her türlü bilgiyi kullanıyorlar. Aynı zamanda depremi de gözetledikleri için bunu da bir fırsat olarak bekliyorlardı. Bununla da ilgili zaten geriye dönük internetten araştırma yaparsanız göreceksiniz. Çünkü şöyle bir fay var biliyorlar veya birçok fay var, eninde sonunda burada olacak ama 10 sene ama 20 senede o depremin olduğu ana hazırlık yapıp o ülkeyi zayıf düşürüp o anda oraları yıkmak, yakmak ya da ele geçirmek ya da istediklerini yapmak. Hani doğal bir atom bombası olarak sadece süresini ve zamanını bilmiyorlar, bekliyorlar. Ancak yaptıkları sistemle de yani onun start düğmesini kendi ellerinde tutmaya başlamışlar. Allah razı olsun kardeşim. Bunları bir düşünün. Bunlarla ilgili inşallah ilerleyen zamanda madde madde daha geniş bir sohbet, toplantı veya istişare yapabiliriz. Bunun haricinde başka bilgiler de var. Devamı ile ilgili. Yani darbe başka bir şeydi. İşte koronavirüs başka bir şeydi. Bu başka bir şeydi gibi düşünürseniz yanılıyorsunuz. Bunların hepsi bir operasyonun farklı farklı bölümleridir. Bunları da unutmayın. Ama ve lakin deprem yine olacaktı. Ama bunlar elindeki teknolojiyle zamanını kendilerine göre ayarladılar. Bunu da unutmayın. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. İnşallah en yakında güzel haberlerle sizlerle görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.